Boşanmalar neden bu kadar çok arttı? Büyük bir aşkla evleniyoruz, hayatı toz pembe görüyoruz ama bir süre geçiyor, belki uzun belki kısa. Bir bakıyoruz o aşk balonu sönmüş.
Şimdi şu şekilde gizli hesaplar oluyor. Yani ben bununla bir evleneyim, Allah onu muma çeviririm, namaza başlatırım, İşte onu alkolü bıraktırırım, onu üniversitede okuturum. Birçok gizli hedefler ve amaçlar olunca karşı tarafta evlendikten sonra fabrika ayarlarına dönünce hele erkekler kızı aldık tamam demirbaş, o gibi yere gidemez, televizyon gibi mıncıklayacak, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani kızın da bir canı var, eşinin de bir hedefleri var, amaçları var.
Hı hı.
Kadınlar erkekleri değiştirmeye çalıştığı için erkekler de evlenmeden önce vaat ettiği, kurulan hayallere ters hareket ettiği için, yani erkekliğin fabrika ayarlarına döndükleri için kızlarımızda hayal kırıklığı oluyor.
Hı hı.
Kadınlarımızda güvensizlik oluyor. İşte güç savaşları başlıyor, öfke kontrolsüzlükleri, gelinen kök ailelere senin anan benim babam gibi birçok maddi manevi çatışmalar oluyor.
Hı hı.
Bunların olmaması için yani evlenmeden önce uygunluk testi, çiftlerin evlenmesi uygun mu değil mi diye biz bazı profesyonel ölçekler ve testler uyguluyoruz. Onları yaptırırlarsa yani evlenmeden önce evliliğe hazırlık nasıl ki en güzel elbiseler hazırlanıyor, en güzel düğün yerleri seçiliyor, en güzel yemekler hazırlanıyor, en güzel elbiseler hazırlanıyor.
<chuckles> Hı hı.
Bir de psikolojik bölümünü hazırlasalar işin, hani psikolojikmen, duygu durum olarak biz nasıl hazırlanalım diye profesyonel yardım alırlarsa evlilikleri ve aşkları daha uzun ömürlü olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki.